Ters ayaklı kenar oyuncuları, bu video sizin için. Size basit ama çok etkili birkaç ipucu vereceğim, iyi dinleyin. Boş alana dönmek yerine tahmin edilemez olacaksın. İçeriye doğru değil, taç çizgisine doğru topla tam dönüşünü yaparsan rakibini şaşırtabilirsin. Bu dönüş için gelen baskı ve mesafesini hissetmelisin. Topla vücudun eş zamanlı hareket etmeli. Yukarıdaki görselde rahatlıkla kullanabileceği bir geniş alan var, görüyorsunuz. Fakat bunu rakibiniz de görüyor. Doğru zamanda yaptığınız bir vücut salınımı ile taç çizgisine doğru dönüşünüzü gerçekleştirebilirsiniz. İlk dokunuşunu ters ayağınla yap ve içe doğru kat et. Bu yönlendirilmiş kontrol için gelen baskıyı görmelisin, vücut açını da ayarlamalısın. Zayıf olan ayağınla kısa ilk dokunuş yaptıktan sonra dominant ayağınla içe doğru kat etmelisin. Ters ayağınla kontrol et ve dışa kat et. Bunu yaparken yine zayıf ayağınla ilk dokunuşunu yapacaksın. Burada önemli olan karar anı. Rakip baskıya gelirken senin kuvvetli ayağını kapatarak baskıya gelirse dominant ayağınla ikinci dokunuşunu dışa doğru yapmalısın ve onu zayıf ayağında yakalamalısın. Şimdi gelelim en basit ama en etkili yönteme. Tekli oyna. Baskıdan kurtulmanın en kolay yolu topla erkenden vedalaşman olacak. Ne kadar basit oynarsan doğru zamanda doğru pozisyonda olursun. Enerjini doğru harcamış ve idareli kullanmış olursun. Zamanı geldiğinde de rakiplerine üstünlük kuracaksın. Daha fazlası için beğen, kaydet, arkadaşlarına paylaş ve takip etmeyi unutma.